İnşallah hayırlı uğurlu olsun.
Evet, şu anda törenle açıldı kulüp binası. Belediye Başkanı Güray Yüksel, AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Ünsal, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Caner Şahin, Ezine Spor Başkanı Efrail Sancar, eee Ezine Spor yöneticileri, AK Parti yöneticileri ve sporculara katıldığı törenle şu anda
Ses.
evet şu anda
Evet. Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, e, sivil toplumumuzun önemli temsilcileri, Ezine Spor'umuzun değerli başkanı, Sayın Spor İlçe Müdürümüz, hoş geldiniz. Evet değerli dostlar, kısa bir süre önce oluşturduğumuz takımımızın Sayın Belediye Başkanımızın çok büyük destekleriyle kazandırmış olduğumuz sosyal tesisin açılışıyla birlikte sezon açılışı programı devam edecek. E, katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz. E, sözü kulüp başkanımız Nedim Kayaoğlu'na vermek istiyorum. Buyurun başkanım.
kalkıyor.
Öncelikle e, hepinize e, çok teşekkür ediyorum. E, bu teşekkürün e, ana teması da şu. E, biz bu yola çıktığımızda e, gerçekten bu kadar destek olunacağını e, biz e, hiç tahmin etmiyorduk. Başta e, Sayın Belediye Başkanımız Güray Yüksel'in önderliğinde bütün Ezine esnafı, Ezine halkı, e, ilçe spor müdürümüz ve Ezine Spor e, Başkanı Efrail Bey hepsi e, bu taşın altına elini koydular.
Evet, şu anda Ezine yirmi iki Eylül Spor Kulübü Başkanı Nedim Kayaoğlu konuşmasını yapıyor.
Ben e, arkada gördüğünüz sporcu ordumuzun yarısı var cumartesi olduğundan dolayı. Ben onlar adına size çok teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Belediye Başkanımız Güray Yüksel'i gençlere e, kısa bir konuşma yapması için davet ediyoruz. Buyurun.
Evet, öncelikle Ezine'de ikinci bir kulübün kurulması bizi ayrıca mutlu etti. Çünkü birlik, beraberlik ve kardeşlik ruhuyla işte buradaki Ezine Spor'umuzun yönetimi, başkanı bunların en büyük örneğidir. İnşallah Ezine denildiği zaman yarın öbür gün kulüplerin güçlü, sporcularının saygılı, Çanakkale'de hatırı sayılır bir yerde olması bizim en büyük temennimizdir. Biz de Ezine Belediye Başkanlığı olarak burada kulüp yöneticilerimizin bizden istekleri, talepleri doğrultusunda her zaman onların arkasında olduğumuzu göstermek için bu kulübü sonuna kadar destekleyeceğimizi ben sizlerin önünde bunun sözünü veriyorum. İnşallah Ezine Spor gibi yarın yirmi iki Eylül Spor'da Çanakkale'de büyük kulüplerle Her türlü maçlarda, her türlü müsabakalarda, diğer branşlarda da kendini ispatlayarak güçlü bir yerde olacaktır. Ben bu konuda desteklerini bizden esirgemeyen ve Ezine'ye spor anlamında her türlü desteği veren Grup Başkan Vekilimize, milletvekillerimize, tüm siyasi partilerin milletvekillerine ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah yolunuz açık olsun, güzel yerlerde olun. Sağ olun, Allah razı olsun.
Evet, Spor İlçe Müdürümüz Soner Şahin de sporcu arkadaşlara hitap etmesi için arz ederim.
Ben biraz rahatsızım. Öncelikle e, tüm Ezine'ye hayırlı olsun. E, ne kadar çok kulüp, o kadar çok sporcu. Ne kadar çok sporcu, o kadar kötü alışkanlık eder. Bu yüzden e, yeni kurulan kulübümüze hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Tekrardan e, başarıların deva- devamını diliyorum arkadaşlara.
Evet. Takımımızın abisi, bir üst ligde oynayan Ezine Spor'umuzun kulüp başkanı Efrail hocamızı da buraya davet ediyorum. Gençlere hitap etmesi için. Buyurun başkanım.
Evet, e, güzel şeyler oluyor. Çok güzel şeyler oluyor hem de. Spor adına Ezine'miz gelişiyor. İkinci kulüp. İnşallah üçüncü, beşinci kulüp de olur bundan sonra. Spor müdürümüzün dediği gibi ne kadar çok kulüp olursa o kadar çok e, sporcu olur. Biz her branşta istiyoruz. Farklı branşlarda da istiyoruz. Sadece futbolda istemiyoruz. Tabii bunlar ekonomiye bağlı. E, bugün Face'te takip ettim yine. Burak Akman diye bir kardeşimiz var. Güreş adına çok güzel şeyler yapıyor. Başka kardeşlerimiz var. İşte voleybol hocamız burada. Evren voleybol adına güzel şeyler yapıyor. Genç kızlarımız voleybol oynuyor. Başkanımız e, projesini yaptı. Spor salonu bitince salon sporlarında da Ezine gelişecek. Hepimizin e, amacı Ezine'nin spor adına gelişmesi. E, bu uğurda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. yirmi iki Eylül Spor'da başarılar dileriz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun tesisimizi. Buyurun başkanım.
Malzeme odası. Nedim Başkan tanıt bakalım.
Ve e, idmanda kullanacakları toplarımız vesaire bunun için kullanacağız. Aynı zamanda e, küçük de bize bir soyunma odası gibi oldu.
Güzel oldu ya vallahi. Yani bayağı bayağı en güzel yerleri size yapmışsınız gibi.
Evet, yani o denk geldi herhalde.
<laughs> Daha ne olacak diyorum ya.
Evet. yirmi iki Eylül Spor Kulübü'nde başkanlık yapan e, kişiler var şu an: Necati Canbaz, Hayri Atıcı ve Ahmet Güngör.
Yani böyle kulüpler olacak ki Ezine'nin sadece yatırımla değil, sporla da
Evet, burası da yirmi iki Eylül Spor Kulübü'nün yönetim kurulu toplantı odası.
çıksın bağlı gençsin, üçüncü iş yani.
Gel gel gel. Gel bakalım. Gel kaptan nerede kaptan? Gökay abi. Gökay abi. Gökay gel bakalım, sür arkadaşlarına gel. Arkadaşlarına sür bakalım.
Aynen. Dur ben sürüvereyim. Gelin siz de
Gel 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 gel. Sıradan gel, sıradan gel. Yavaş yavaş kapı.
Bugün yirmi iki Eylül Spor Kulübü'nün açılış e, törenindeyiz. Sabah kulüp binasının açılışı yapıldı. Kurban kesildi yeni sezonla ilgili. Şimdi de e, sezon açılışında Geyikli Spor'la, Geyikli Belediyespor'la hazırlık maçımız var. Evet, yanımızda yirmi iki Eylül Spor Kulübü Başkanı Nedim Kayaoğlu var. Başkanım, yeni sezon hayırlı olsun. Sabahleyin kulüp binamıza açtık törenle.
Sağ olun, teşekkürler.
E, bugün de Geyikli Belediyespor'la hazırlık maçımız var. Neler söyleyeceksiniz? Ee, uzun bir aradan sonra yirmi iki Eylül Spor Kulübü tekrar kuruldu.
Şimdi e, öncelikle ben e, şunu söylemek istiyorum. E, gençlerimiz için çıktığımız bu yolda bize destek veren Ezine halkına öncelikle çok teşekkür ediyorum. E, kaymakamımız, e, e, belediye başkanımız ve esnaf e, hep birlikte bu taşın altına elini koydular. E, bu taşı kaldırmaya çalıştılar ve e, başarılı da oluyoruz. Dört aydır e, e, uzun çabalar sonunda e, en sonunda e, bugün sezonun açılışında beraber olacağız. Önümüzdeki hafta kendi sahamızda, kendi evimizde Tarım Sporu ligimiz başlıyor.
Haftaya lig başlıyor.
E, kendi sahamızda e, Tarım Sporu konuk edeceğiz.
Çanakkale.
E, Çanakkale Merkez'in takımı. E, havaların da güzel olmasıyla e, futbol severlere zevkli bir mücadele seyrettirmek istiyoruz. Takımımız hazır. E, söylediğimizi yaptık. Bundan da gururluyuz. E, Ezine'nin dışında bir tane e, topçu bile almadık.
Hepsi Ezine, Ezine çocuklardan oluşuyor.
Hepsi e, otuz iki kişilik bir kadromuz var. E, bunun tamamı Ezine'nin kendi öz evladıdır, kendi çocuğudur. Üstüne basa basa zaten biz bunu söylemiştik. Bizim e, futboldan ziyade bir e, sosyal sorumluluk projesi olarak algılıyorduk biz bunu. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla beraber e, biz bu gençler için Ezine'de ne yapabiliriz? Bunları kötü alışkanlıklardan nasıl uzaklaştırabiliriz? Biz bunun hesabını yapıyorduk. İş e, onu aşmaya başladı. E, burada e, katılımlar çok yüksek oldu. Futbolcu olarak katılmak isteyen çocuklarımız var hala. Yani ben size açık e, şunu söyleyeyim. Ezine'de on beş bin beş yüz e, kişi yaşıyoruz.
Bir takım değil iki takım daha olsa bu çocukları e, kaldıracak kapasite var. Bunun dışında voleybol var, bunun dışında basketbol var, çeşitli spor dalları var.
Zaman içerisinde diğer kulüp branşlarda da
Biz e, çok çok e, kısa bir zamanda A takımımızı toparlayıp lige hazırlayabildiğimiz için bir de bizim tabii şöyle bir avantajımız vardı. Bu sene e, pandemiden dolayı ikinci amatörle birinci amatörlü e, birleştirmişlerdi. E, biz çocuklarımızı ikinci amatörde değil de direkt şampiyon gibi birinci amatörde oynatmak istiyorduk. Bunu da başarabildik. Çok mesai harcadık, çok emekler harcadık ama bu çocuklar için bunun daha fazlası değer mi? Değer.
diğer. Ee, haftaya ligler başlıyor. Takımda nasıl çalışma nasıl gitti başkanım? Hemen kısa alalım.
Takımımız e, İbrahim hocamızın, İbrahim Zeki Kutver'in e, gözetiminde ve yönetiminde e, yaklaşık olarak üç aydır idman yapıyoruz.
Kamp dönemi geçirdi.
E tabi bunda e, çalışan topçularımız fazla olduğu için e, kimi zaman on beş kişiyle idmana çıkıyoruz, kim, kimi zaman otuz kişiyle idmana çıkıyoruz. Ama biz takımımızdan memnunuz. E, çünkü, çünkü bu çocukların e, bir futbol geçmişleri var.
Evet.
Pandemiden dolayı araya bir iki sene girdi. Biz bu süreyi kapatmaya çalıştık.
Maalesef.
E, şu anda e, takımımızda e, eksik ve sakat futbolcumuz yok. E, bu, bunun dışında şu anda her şey güzel gidiyor. Futbol severlere güzel bir güzel bir maç seyrettirmek istiyoruz.
Bugün de futbol oynamak için güzel bir hava.
Geyikli ile güzel bir maç oynamak istiyoruz. Kazasız belasız. Bu arada e, şu anda e, Ezinespor'umuz şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerliyor. Yarın içinde Ayvacık'ta bir deplasman maçları var. E, bu maç için de kendilerine başarılar diliyoruz. Biz de orada olacağız. Biz de desteklerimizi vereceğiz. yirmi iki Eylül Spor olarak bu zamana kadar nasıl verdiysek.
Evet.
E, ben doksan altı senesinde Ezinespor'un e, kalesini korumuş biri olarak tam biz gönülden istiyoruz. Ezinespor'un süper amatörden bala çıkıp Ezine'mizi bir Bozcaada gibi orada temsil etmesini. Onun nezdinde tabii e, Allah nasip ederse üçüncü lig. Tabii biz e, çok mütevazi davranamayacağız bu konuda. Biz de birinci amatör kümenin en iddialı takımlarından bir tanesiyiz. Hedefimizin de şampiyonluk olduğunu buradan açık açık iletmek istiyorum.
Başarılar diyoruz sevgili başkanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, Allah utandırmasın inşallah. Hayırlı olsun yine sezonumuz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet, yanımızda e, Ezine yirmi iki Eylül Spor Kulübü'nün spor direktörü, aynı zamanda Çan Spor Teknik Direktörü İbrahim Zeki Kutver var. Hocam, e, yirmi iki Eylül uzun bir süre sonra tekrar kuruldu. Bugün de hazırlık maçıyla e, sezona merhaba diyecek. Haftaya kendi sahasında Tarım Spor'la müsabaka var. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi şimdi biz yirmi iki Eylül Spor Kulübü'nü kurucu tabii yani e, Sayın Nedim Kayaoğlu Başkan'la beraber temellerini attık.
Kurucu üyesisiniz.
E, daha sonra hız, hızla büyüyen bir e, kulübümüzün her konuda destek gördüğünü gördük. Ezine'de dışarıda kalan e, futbolcu kardeşlerimizi, genç kardeşlerimizin şunu söylüyorum, daha bir kısmını e, karşılayabildik. İnşallah başka bir kulüpte kurulur. Onlar da onları değerlendirir. E, Buradaki amacımız oyuncularımızın sportif faaliyet içerisinde, birlik beraberlik içerisinde olması. Başarı sonradan gelecek bir mevzu. Çalışarak zaman içinde oluşacak bir mevzu. Biz de Ezine'de yeni bir e, kan değişikliği, yeni bir kan akışı olsun dedik. Biz de tekrar ikinci kulübü kazandırdık. Eski kulübü tekrar kurarak faaliyete geçirdik. Şu anda bütün gelişmelerden son derece memnunuz. Bugün sezon açılışımızı yap, yapıyoruz Geyikli Belediyespor'la. Programlarımızı yaptık. Akşam da bir dayanışma yemeğimiz var. Ee, Ezine'den çok iyi ışıklar gördük. Bize destek olan insanlar e, sağ olsunlar. E, memnunuz. Teşekkür ediyoruz.
Başarılar diliyoruz hocam. Sağ olun.
Sağ olun.